Ödevim için de kullanacağım bir diğer soru tipi ise şema soru. Şema soru için ekrandan yine resim çekebilirim ya da var olan daha önceden bilgisayarıma kaydetmiş olduğum bir dosyayı kullanabilirim. Bunun için ilk yapmam gereken şey tabii ki ödevim için üçüncü sorumu oluşturmak artı tuşuna basarak ve sonrasında da ilgili görüntüyü bilgisayarımdan almak üzere bu defa dosya simgesine tıklıyorum. Dosya simgesine tıklayıp mevsimler diye bir JPEG dosyam var. Onu buraya alıyorum. Bunu aldıktan sonra da soru tipini seçiyorum. Soru tipini seçtikten sonra bakın burada benim şema aracım otomatik olarak seçilmiş oluyor ve sormak istediğim yere göre önce tıklıyorum ve sürüklüyorum. Tıklıyorum, sürüklüyorum. Şu hizalama çizgileri bana yardımcı oluyor. Eğer hizalı bir şekilde yapmak istiyorsam bu şart değil. Bunları yaptıktan sonra da doğru cevap anahtarını girmek üzere, örneğin dünya şu konumundayken bizim yarı küremiz evet kış aylarını yaşayacaktır. Kış mevsimini yaşayacaktır. Kış yazıp Enter'a basıyorum. Değerlere otomatik olarak o kışın eklendiğini görüyorum. Burası ilkbahar. Enter'a bastım, değer olarak eklendi. Şurası yaz. Bu bölüm ise dünyamızın sonbahar mevsimini yaşayacağı bölüm olacaktır. Eklediğim bütün değerlerin buraya geldiğini görüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan sonra ise istersem fake cevaplarda şuradaki artıya tıklayarak ekleyebilirim. Mesela işte buna da sıcak mevsim diyelim. Tamamen attım. Evet, doğru cevap anahtarımızı ayarladık. Şema sorumuzun görüntüsünü aldıktan sonra ve bundan sonra artık diğer soru tiplerine bakabiliriz.